Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beş oynuyoruz. Bugün G T A beşte Squid Game oyunu olan kırmızı ışık yeşil ışık oynayacağız. Hemen oyuna geçelim. Şöyle başlayalım. Şu anda gördüğünüz gibi başladı oyun. Bir dakika dur. Bu kadar hızlı başlamasını beklemiyordum. Bir an heyecanlandım. Hareket etmeyin sakın. Bu adam niye çıplak katılmış yarışma? Aha biri hareket etti. Aha biri daha gitti. Aha biri daha gitti. Birileri daha gitti. Teyze ne yapıyorsun teyze? Teyze boost açtı. Evet, koş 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 koş. Şu anda en önde biz varız. Şu dayıyla kapışıyoruz. Şu da rakibimiz bize yakın. Şu zaten cıbıldak gelmiş. Şu da cıbıldak. Şu da... Bu ne ya? Normalde bu bizim üstümüzde forma ve sayılar olması gerekmiyor muydu? Mod güzel ama gerçekçi. Bu arada bakın üstümüzde de kırmızı bir top var şu an. Yeşile dönüyor o. O zaman koşabiliyoruz. Bakın şu an yeşile döndü mesela. Kırmızıya döndüğünde durmamız lazım. Yoksa G G. Mod bence bayağı güzel olmuş. Ama ve lakin tek sorun şey, üstümüzde forma ve sayılar yok. O da olsaydı daha gerçekçi olurdu. Evet, hareket edenler gördüğünüz gibi teker teker gidiyor. Da şu sanki hareket etmemiş gibiydi. Kör kurşuna gitti gibime geliyor. Allah. Koş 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 koş. Az kaldı, birazdan bitireceğiz. Bence bir sonrakine bitiririz. Bu arada şurada da bir güvercin var. Şurada da bir güvercin var. Uçmaya çalışıyorlar ama kaçamıyorlar. Onlar da oyuna dahil oldu galiba. Birinci bitirmemiz lazım. Bitirebilir miyiz? Allah, vallahi bitirdik. Bir an öldük dedim biliyor musunuz? Ama bitirdik. Şimdi bitirdiğimizde buraya geliyoruz. Buradan diğer yarışmacıları gördüğünüz gibi silahla görebiliyoruz. Hareket edeni vuracağım. Hareket edeni indireceğim. Benden önce hallettiler. Mi süre bitti. Aynen, herhalde süre bitti. Kalanların hepsi öldü çünkü. Oy. Bize ne oldu? Ben ne yaptım abi? Evet, gördüğünüz gibi mod bu şekildeydi. Bir daha modu başlatacağım baştan. Ama bu sefer hareket edeceğim. Maksat bizi öldürdüğünü görün. Aa, silah benimle geldi. Vallahi silah benimle geldi. Allah. Bir şey diyeyim mi? Elime silahı aldım diye bunlar kaçışmaya başladı. Hepsi öldü. <laughs> Hiçbiri kalmadı. Vallahi hepsi öldü. Sırf ben silahı elime aldım diye.
Dur ben de hareket edeceğim, beni de vursun. Bakalım vurabilecek mi? Şöyle bir sağ sol çizeyim. Of, tek attı. Vallahi oraya kimi koydularsa helal olsun, çok iyi nişancıymış. <laughs> Hareket etmeme rağmen tek yedim yani. Bu arada şurada Glass Bridge diyor. Cam oyunu da var herhalde ama modda cam oyunu gözükmüyordu, evet. Cam oyunu daha şu anlık yok herhalde ama eklemeyi düşünüyorlar buraya eklediklerine göre. Yakında o da gelir büyük ihtimalle. Zaten mod yeni çıkmış. Son bir kez daha oynayalım, ondan sonra da modun kurulumuna geçelim. Şunlar önüme geçsinler ya. Ben en önde olmak istemiyorum. Biraz geç başlayalım. Oha, daha ilk şeyden çoğu kişi G G oldu. Şunu öldürdüğü yetmedi, bir de sektirdi. Bir daha hareket etmeyeceğim. Biraz abla orada seni öldürecekler, hala bana laf atman derdindesin ya. Tamam, bu turdan sonra artık koşacağım. Allah. Üstünden atlayayım dedim de ayağım takıldı. Bu ablayla yarışacağız. Hadi abla. Terlikler de çekilmiş bu arada. Fırtına öncesi bir sessizlik var şu an. Koş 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 koş. Ablayı geçtik. Sen niye o kadar geride geliyorsun abla? Sen bu gidişle süreyi bitiremezsin. Bu sürede bitiremezsin. Hop. Millete sataşalım. Ama hareket etti bu. Vallahi hareket etti. Bu arada modun bu detayı çok iyi değil mi?
Come on, move.
İkimiz de öldük. <laughs> İkimiz de öldük. Ya ben öldüm, onu öldürmedi ya. Hayır ya. Onu öldürttürecektim ya. Bu arada modun şey detayı çok iyi değil mi? Mesela hani N P C'ler de kırmızıda duruyor, yeşilde koşuyor. Onu çok iyi ayarlamışlar. Hani tek biz yapsak çok sıkıcı olurdu, berbat olurdu ama onların da bizle birlikte koşup durması bence çok güzel bir detay olmuş. Tek bir işte eksik olan üst. Üstümüzde aynı Squid Game yeşil formaları olsaydı, bir de arkada sayılar yazsaydı on numara olurdu. Ama mod yeni, belki onlar da eklenir. Evet, şimdi kuruluma geçelim. Abi, abi ben de götür. Evet arkadaşlar, ilk olarak buradan modumuzu indiriyoruz. Ben bunların hepsini indirme linkini açıklama kısmında bırakırım zaten, oradan indirebilirsiniz. Ardından buradan script hook'u indiriyorsunuz. Ardından buradan script hook ve dot net'i indiriyorsunuz ama bu nightly versiyonu, yani bende zaten var demeyin, büyük ihtimalle sizdeki normal versiyonudur. Çünkü genelde bunu herkes normal versiyonunu kullanıyor ama bu nightly versiyonu. Bunu da indirin yani. Ondan sonra burada lemonui var. Bunu da indiriyorsunuz. Bunları indirdikten sonra oyunumuzun kurulu olduğu ana klasörü açmamız lazım. Bu için de Steam'de hemen G T A beş Legacy'ye gelip yönet deyip yerel dosyalara göz at deyip açıyorum.
Ardından ilk script hook'ları kuralım. Buradan script hook'u açtım. Bin'e bastım. Şurada metin belgesi A R G S hariç hepsini kopyalayıp bunun içine atıyorum. Ana klasörün içine atacaksınız G T A beş eksenin olduğu yere. Ardından diğer script hook'u açıyorum. Burada da her şeyi kopyalayıp ana klasörün içine atıyorum. Dediğim gibi bu normal script hook ve dotnet değil, nightly versiyonu. Normal versiyon olursa çalışmaz, nightly versiyonunu kurmanız lazım. Bunu da attıktan sonra oyununuzun ana klasörü içinde şöyle scripts isminde bir dosya varsa buna girin. Eğer yoksa yeni bir klasör oluşturun. Dosyanın ismini scripts, şu şekilde scripts yapın. Dosya ismi önemli, yanlış olursa çalışmaz. Doğru yazdığınızdan emin olun. Ardından bunun içine girin. Ardından modu açın, Squid Game. Bu içindeki her şeyi de tutup kopyalayıp buranın içine atın. Son olarak lemonUI'yi açın. Bunun içinde de şurada S H V D N üç, sonu üç ile biteni açın. Bunun içindeki her şeyi tutup kopyalayıp bunun içine atın. Ardından modumuzu başarılı bir şekilde kurmuş olacağız. Oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyuna girdikten sonra menüyü açmak için L tuşuna basacaksınız. Ardından şöyle aşağı inip Red Light, Green Light'a basıp oyuna girebilirsiniz. Şurada şeyler, ayarlar var. Ama inanın ki ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. <laughs> Hiç kurcalamadım. Şu zaman mı? Set timer dediğine göre zamanla alakalı bir şey. No pets, bu da insanlarla alakalı bir şey mi? Şunları yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim bakalım ne olacak da çok da bokunu çıkarmayalım. yüz, yüz altmış yapak şunu. Şunu da yüz seksen yapak. Bu ne? Şunu da iki buçuk yapak. Anlamadım ama oynadım. Siz uğraşıp oynayıp ayarlara bakabilirsiniz. Oyuna girdikten sonra da zaten gördüğünüz gibi üstünüzde yeşil bir top var. Bakın şu an kırmızıya döndü. Buna göre hareket edebilirsiniz. Zaten oyun sesi de var bu arada. Oyun sesine göre de hareket edebilirsiniz.
Look the fuck out.
Biz niye elimizi böyle yaptık? Ölmek mi istiyoruz? Bu niye hala yeşile dönmedi? Ha, şu an döndü. Zaten gördüğünüz gibi aynı oyundaki sesi de eklemişler. İsterseniz sese göre, isterseniz üstteki topa göre hareket edersiniz. Ben geriye doğru koysam ne olur? Şu ablayı koruyacağım.
Come on, move.
Oha, hiçbirimiz... Aa, beni vurdu. Ben ne yaptım? Hayır, ben bu kadını koruyacaktım. Bu arada ölmedik. Bir şey diyeyim mi? Ölmedik. Öldürmeyen Allah öldürmüyor ama sonunda öldürdü, evet. Evet, gördüğünüz gibi mod bu şekildeydi. Siz de böyle indirip oynayabilirsiniz.